Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugün birlikte evimi gezeceğiz. Sizler için bir ev turu videosu çekiyorum. Şu an ışık arkadan vurduğu için kötü. O yüzden burada çok konuşmayacağım. Hemen eve geçelim istiyorum. Şu an sizin durduğunuz yer kapı. Birazdan o tarafı göstereceğim. Kapıdan girdiğinizde de zaten direkt sizi salon karşılıyor. Ama önce bu tarafı gösterelim. Şimdi az önce sizin olduğunuz yerdeyim. Burada kapım var. Kapıdan girdiğimde de bu tarafta direkt banyo var. Önce banyo ile başlayalım. Banyo bayağı küçük. Zaten evde bayağı küçük. Burayı ben çekebilirim. Burada banyoya girdiğimizde burada bir duşakabin var. Burada bir klozet var. Burada da ayna ve lavabo var. Banyo o kadar küçük ki kapıyı kapatmadan mesela şu an burayı çekemiyorum. Buranın arkası da dolap. Dolabın içini göstereyim size. Yukarıda böyle daha az ihtiyacım olan şeyler var. İşte burun bandıdır. Bir tane bebek şampuanı var. Peçete, pamuk, yedek bir diş macunu gibi şeyler. Burada pedler var. Kulak çubuğu var. Makyaj temizleme mendili var. Ojelerim, asetonum var. Altta da daha çok günlük kullandığım yüz yıkama jelidir, işte gül suyu, şurada otelden çarptığım şampuanlar. Böyle şeyler var. Bu dolap bayağı işimi görüyor benim. Sevinmiştim bu dolabı ilk gördüğümde de zaten. Burada da sadece el sabunu ve oda kokusu var. Şurada çamaşır sepetim duruyor. Buna evde asla bir yer bulamıyorum. Burada duruyor ama böyle durunca da kapının açılmasını engelliyor. Şu anlık bir yer bulamadım. Mecburen burada duruyor. Banyo bu kadardı. Gidiyoruz. Şimdi banyodan çıktıktan sonra evin bu tarafına geçiyoruz. Burada da yine bir kapı var ve buradan da yatak odasına geçiş yapılıyor. Buradaki eşyalar ev sahibine ait. Ben eşya almadım. Alsaydım muhtemelen şöyle desenli bir şeyler almazdım zaten. Burada yine çok büyük bir gardırop var. Ben bu gardırobun bu kısmını depo olarak kullanıyorum. Burada üst tarafta yedek yastıklar var. Bir tane tek kişilik bir yorgan var. Burada nevresimler, havlular gibi şeyler duruyor. Bu tarafta da süpürge, halı, ütü masası gibi böyle ıvır zıvır şeyler var. Alt taraflarda da yine böyle fazlalık olan, evde koyacak yer bulamadığım kutular falan duruyor. Bu tarafta da normal kıyafetlerim var. Orayı göstermeye gerek yok. Odanın bu tarafına geldiğimizde zaten temizlik videosunda burayı eğer izlediyseniz o videoyu görmüşsünüzdür. Burada bir tane şifonyer var. Bunun üstünde de Böyle kremlerim falan duruyor. Bunun da çekmecelerini, en üst çekmeceyi daha böyle işte saç kurutma makinesidir, düzleştirici maşa, makyaj çantam falan burada duruyor. Altındakileri de pijama ve hırkalar için kullanıyorum. Şurada da iki tane, aslında bunlar ayrı, üst üste komodin var. Bunu yatağın yanında koyacak hiçbir yer olmadığı için ev sahibi buraya sıkıştırmış. Burada da iç çamaşır, çorap gibi şeyler duruyor. Burada da matım ve tripodum var. O da bu kadar. Burada da yatak var. Ve ev arkadaşım Lili var. Lili'yi bıraktık. Gidiyoruz. Odadan çıktıktan sonra tam karşıda bu tarafta mutfak kısmı var. Mutfakta da burada buzdolabı var. Buzdolabının yanında da ufak bir tezgah var. Bayağı ufak bence. Çünkü zaten bir kısmını ocak kaplıyor, bir kısmını lavabo kaplıyor. Bu ortada kalan alanda da bir bulaşıklık koydum ve bana çok az yer kalıyor. Ama tek kişi olduğum için zaten yetiyor. Buradaki dolaplar aslında burası lavabonun altı. Burayı bunun için yapmadıklarına eminim ama ben işte kettle'dır, kahve makinesidir, blender'dır böyle şeyleri koydum. Bunun altındaki çekmecede klasik herkesin evinde olduğu gibi çatal bıçaklar var. Bir altında da poşetler, fırın kağıtları, temizlik bezleri gibi şeyler duruyor. Burada hemen yanında çamaşır makinem var. Burada da fırın. Fırının altındaki şu küçük yerde de <laughs> ayağımla niye gösterdim? <laughs> Fırının altındaki şu küçük yerde de tepsiler var. Fırın tepsileri. Sonra üst taraflara gelecek olursak burası günah dolabı. Burada en üstte saklama kapları falan var. Bir altında daha böyle erzak olan şeyler. <laughs> Ve Nutella. Dur oraya geleceğim. Bir altında daha çok erzak olan şeyler var. İşte evden getirdiğim kesme mantı, makarnalar, arkada pirinç, mercimek gibi şeyler var. Bu altta da tamamen abur cubur, cips, çikolata, çekirdek, kahve, her türlü şey burada. Sonra şu üst dolap. Burada tencereler var ama bu dolap kendiliğinden böyle durmuyor. Çok saçma bir şekilde. Bozuk muhtemelen. Burada tencereler var. Onu çok uzun süre açık tutmak çok zor. Burada da üstte tabaklar, altta bardaklar var. Burayı açıyoruz. Burada da çay, un, tuz. Burada yemek yaparken anlık lazım olabilecek baharatlar, peçete, ıslak mendil. Üstte de tost makinesi, bir tane tepsi ve ekmeği oraya koydum. Böyle şeyler duruyor.
Daha sonra bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafta zaten çok anlatılacak bir şey yok. İki tane koltuk var. Bunu L koltuk gibi yerleştirmişler ve gerçekten bu koltuk tam burası için yaratılmış bir koltuk. Bunların kol kısımlarını çıkarmışlar. Hatta odada belki dikkatinizi çekmiştir. Üstte duruyordu. Burada sadece iki tane koltuk var. Başka bir olayı yok. Bu tarafta da televizyon var. Bu televizyon için aşırı mutluyum. Televizyonun altında şöyle bir alan var. Burada bu tarafta daha çok kablolar ve işte evin böyle evrakları falan var. İşte kira sözleşmesidir, internetin modem kutusudur, öyle şeyler. Bu tarafta da defterler, kitaplar gibi şeyler var. Okulla alakalı şeyler. Burada da benim kendi işte boyalarım, kitaplarım. Burada birkaç tane okuma kitabı var. Böyle şeyler duruyor. Bu evle ilgili sıkıntılardan biri şu. Herhangi bir böyle kitaplık benzeri bir şeyin olmaması. Bir de belli bir ders çalışma alanı yok mesela. Burada işte açılır kapanır bir masa var. Bana ait olan. Ben bunu açıyorum. Burada ders çalışıyorum ya da işlerimi hallediyorum. Onun dışında bir ders çalışma alanı olmaması özellikle okul başladığında beni bir tık zorlayacak gibi. Burayı muhtemelen böyle sabit bir alan haline getireceğim. Bir de kitap defter koyacak bir yerin olmaması da yine bir problem benim için. Evin çok önemli bir parçası. Tavla. Tavlada çok iddialıyım. Burada da kombi var. Yani evde başka bir alan olmadığı için kombi mecburen tabii ki oturma alanında. Altındaki vantilatör de yine ev sahibinin. Ben daha çok kullanmadım çünkü artık havalar soğudu zaten. Sonra buradan balkona çıkıyoruz. Balkon olduğu için evde aşırı mutluyum. Çünkü özellikle şu an mesela hava çok güzel ve burada sabah kahvaltı etmek, oturmak çok zevkli oluyor. Burada da yine böyle bir açılır kapanır masayla iki tane sandalye var. Bunlar da ev sahibinin. Arka tarafta da 5-6 tane minder var. Yere de zaten halı sermiştim. Arkadaşlarım falan geldiğinde hani iki sandalye yetersiz olduğu için burada minderde falan oturuyoruz yerde. Bir de çamaşır sepeti burada. Buraya bir tane dolap gelecek. Bunu daha kuramadım ama kuracağım. İçeride benim kendi dolaplarımdan var. Parçalı şekilde duruyor. Onu buraya koyacağım ve hani bir sürü ıvır zıvırı uçak geçiyor. Bir sürü ıvır zıvırı toplar diye düşünüyorum. Şurada da mangal var. Şurada. Şimdi içeri giriyoruz tekrar.
Bu evin ikinci problemi de benim için çekim için bir arka planım olmaması. Onu da artık şuralarda bir yerlerde oluşturacağım bir şekilde. Buraya böyle bitki almayı düşünüyorum. Şu arkadaki duvarı da bir şekilde ayarlayacağız. Bunları zamanla yapacağım. Hatta muhtemelen vloglarda yaparım. Siz de zaten görürsünüz. Hatta önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ev 1+1 olduğu için zaten gezmek de çok kısa sürüyor. Evdeki çoğu eşya dediğim gibi ev sahibinin, hatta neredeyse hepsi ev sahibinin. O yüzden hani kendi aldığım da pek bir şey yok henüz eve. Artık evi böyle biraz daha kişiselleştirmeyi beraber yapacağız. Ama bu haliyle de bir tur çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.